Merhaba. Kaptan Tsubasa'nın Mart ayındaki haberlerine hoş geldiniz. İlk haberimizi sunmadan önce umarım Mart ayında gelecek olan bu güncelleme herkese işine yarar güzel güncelleme olur diye. İlk haberimiz Mart ayında gelecek olan hiddenli kartlar olacak. Katalonya'dan altı tane oyuncuya hiddenli kart gelecek. Bunun haricinde J'ye Pascal'a da hidden geleceğini söyleyen KLab, ardından Dream Fest Mavi Hyuga'ya da hidden getireceğini açıkladı. Şimdi haberimize bakalım. KLab'ın Mart ayında güncelleme getireceğim dediği kartlar tamamıyla şunlar. Tabi bu Katalonyalı ekiplerden sadece altı tanesine getireceklermiş. Bayağı sayısı fazla ki çoğunda hidden olmasına rağmen şu altı tane oyunculardan bayağı bir katılım. Mesela bunların arasında Xavi'yi falan da ekleyebiliriz. Bayağı oyuncu var. Mesela kulüp Tsubasa'lar ıvır zıvır mesela şu tiplerde olabilir. Çoğunda hidden var ama bondunu falan açacaklardı. Değişik bir olay olacak. Bir de yeni getirecekleri Japonya'dan ve Pascal'a bakalım istiyorsanız. Player Data'ya girelim. Yani aslında yani mavi Japonlara gelecek Hyuga, ilk Fest Hyuga biraz mantıklı olabilir. Çünkü zaten güçlü bir karttı. Düzgün bir hidden gelirse, düzgün bir bond da gelirse zaten forvet olmayan Japon takımlarında belki meta'ya girme olasılığı olabilir bu kartın. En son e, hidden'sız şekilde gayet iyiydi. Yani hatta şöyle bir tartışma vardı. Fest Hyuga geldiği zaman ilk başta Super Fest ile bayağı bir kıyaslama yapmışlardı aralarında ve sadece çalımı çıkartırsanız çalımla pası şut konusunda birbirlerine çok yakındı. Buna bir hidden gelirse gerçekten yeniden meta'ya girme şansı olabilir. Daha sonrasında Pascal'a da tabi bunlar kesin değilmiş arkadaşlar. Yani biz bunlara hidden yapacağız ama bu hidden kesin olacak mantığıyla bakmamış KLab. İlginç bir şekilde duyuruyu yapmış ama bu duyuruyu yapıyorum ben ama olmaya da bilir anlamını taşıyan ilginç bir e, boşluk bıraktı. Neden böyle bir şey yaptığını da çok merak ediyorum. Umarım düzeltir. Ve diğer hidden gelecek denilen kart da bu. Pas olarak tekniği çok yüksek bir karttı. Şu an Avrupa Player Killer olarak geliyor. Belki düzgün bir, ne diyeyim size, düzgün bir hidden'larla, bondlarla filan tekrardan meta'ya girebilecek bir kart olur mu bilmiyorum. Üçüncü haberimiz ise KLab'ın havadan ve voleylik şutlardan getirdiği good ve very good statlarını açıklamayacağını duyurdu. Evet, açıklamayacağını duyurdu. Yani hiddenlerde very good ve good'un bir oyuncuya ne kadar üstünlük sağlayacağını açıklamayacaklar. Neden mi? Çünkü kendileri de bilmiyor.
Evet, açıklayamıyorlar çünkü very good ve good statlarının KLab'a ne kadar stat artışı olduğunu kendileri de bilmiyor. Çünkü çok beceriksiz bir yapımcı oldukları için oyunu başında bunları hesaplayamamışlar. Daha sonra da hesaplayamıyorlar. Evet, oyunda son zamanlarda Margus'la birlikte tekrardan meta'ya giren kafacı ve very good olayı gerçekten şu an tam bir, bir muamma. Neden mi? KLab en son yaptığı açıklamada yeni gelen very good ve good statlarının açıklanmayacağını bildirdi. Yani High ball'ı very good olanların şu normal statına hava topu vurduğu zaman ne kadar ekleneceğini bilemiyorlar. Bilemedikleri için o yüzden very good şut vuranların gol olma ihtimali daha yüksek. KLab oyunu bozduğu için toparlayamayı mı bilmiyor yoksa değişik bir şeyleri mi var? Ara, kafalarındaki mantığı çözmek çok zor. Umarım en kısa zamanda ne kadar en azından ne kadar fark edeceğinin bir ipucu bile bize verseler ona göre kadromuzu ve ona göre gardımızı alırız. Ama KLab'ın şu an öyle bir fikre sahip olmadığını kesinlikle söyleyebilirim. Dördüncü haberimiz müthiş bir haber. Evet, herkes çok şaşıracak. Bundan iki ay önce KLab dribble normal eşleşme zamanını iki saniye arttıracağını söylemişti. Yani orta sahadan bir herhangi bir yerden çalım verkaç attığınız zaman hemen defans adamıyla matchup'a girmeyecektiniz. Ama oldu mu? Hayır. Neden olmadı? Çünkü beceremediler. Evet, yapacağız, düzelteceğiz dediler ama kendi yaptıkları oyunu öyle bir bozdular ki geri getirme şansları olmadı. Ve hala biz çalım ve verkaç atınca birbirine giriyoruz. Bir diğer haberimiz ise gerçekten bomba etkisi yaratacak. KLab yapay zekayı geliştireceğini duyurdu. Evet. Yani millet dünyada yapay zeka konuşurken, tartışırken KLab da bundan nasibini aldı. Oyunun yapay zekasını geliştireceğini bize bildirdi. Fakat bunun çok basit bir şey olduğunu söylemedi. Evet, aynen KLab'ın dediğini söylüyorum. Yapay zekayı geliştireceğiz ama bu öyle de kanıl, sanıldığı gibi kolay bir şey değil. O yüzden bu biraz zaman alacak dedi. Yani KLab'ın zaman tabiri hiçbir zaman olmadığı için muhtemelen yapay zekanın gelişimine bizim ömrümüz yetmeyecek. Kaptan Tsubasa'nın Mart haberlerini dinlediniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atarak, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde formatların devamını istiyorsanız tabii. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.